Swara, sevgi bir kağıt mendil değil. Sen hep böyleydin işte, karaktersiz. Evlenmelisiniz siz. Bir hain diğer hainle birlikte. Tanrı insanları çift yaratmış. İkiniz de aynısınız, bir farkınız yok.
Lakşya, Lakşya dikkat et.
Bırak.
Lakşya!
Benim başka bir seçeneğim yoktu. Sonuçta ne demişler? Savaşta her şey mübahtır.
Peki neden bunu Şarmişta teyzeye söyleyemiyoruz?
Yo yo. Ona söylemeniz riskli olur.
Ama o ve annesi çok endişelenir.
Ben de onu üzmek istemiyorum. Ama annem bilseydi bana izin verirdi.
Ee, dün e, Şekar e, Swara kayboldu diye çok üzüldü.
Gerçekten mi? Bu çok iyi bir haber. Artık kimse hedefime ulaşmamı engelleyemez. Annemle babamı birleştireceğim.
Ne yapacağız o zaman?
Söyleyeyim. Bu akşam yapacağız.
Delirmiş bu. Ona bunları yapamayacağımı söyleyin.
Bak, bunlar çok yanlış. Kızımın mutluluğu için kendi kendi torunumun şerefini iki paralık edemem.
Anneanne, sen gerçeği ortaya çıkarmak hiç kolay olmaz derdin. Bunun için bazı fedakarlıklar yapmamız gerekiyor.
Ama bu, bu çok büyük bir şey.
Ne olursa olsun annemle babamı birleştirmem gerek. Yanlış bir şey yapmıyorum. Benim niyetim kötü değil. Anneanne, bana bir şey olmayacak. Annemle babamı birleştirebilmem için bana yardım etmen gerekiyor.
Sanskar, bunların hepsi senin intikamınla başladı.
Biliyorum. Her adımda yanında olacağım Swara. Birlikte yapacağız.
Hazır mısın?
Evet.
Tamam. O zaman oyunumuzun ikinci perdesi başlamak üzere.
Lakşya.
Üzgünüm Lakşya. Anneannem benim için çok korkmuş. Bu yüzden...
Gel Ragini.
Lakşya sen git. Ben Swara ile konuşmak istiyorum.
Tamam. Dışarıda bekleyeceğim.
Swara, Swara teşekkür ederim.
Bir dakika. Hoşça kal Ragini.
Lakşya,
Lakşya.
gitmeden önce bana bir söz vermeni istiyorum. Beni hiçbir zaman kalbinden ve aklından silmeyeceğine söz ver.
Lakşya hadi gidelim.
Bir dakika. Beni yanlış anlamışsın Swara. Benim kalbimde sana karşı sevgi değil, sadece nefret var.
Biliyorum. Ama nefret aşktan daha güçlü bir duygudur. O kadar güçlü bir duygudur ki insan başka bir şey göremez. Ben bu şekilde kalbinde yerimi koruduğum sürece Ragini orada kendine bir yer açamayacak. Kendine çok iyi bak. Umarım beni unutup hayatına devam edebilirsin. Ragini'yi kalbine alabilirsin. Ben gidiyorum. Sonsuza dek. Hoşça kal.
Lakşya. Hadi. Hadi.
Kızım, sen Swara'yı bu kadar düşünme artık. Bırak bunları kızım. Artık törene başlamamız gerek. Hı? Yüzün gülsün biraz artık. Üzgün halin sana hiç yakışmıyor.
Aa Ragini, ne kadar da safsın sen. Bir yere gitmiyorum, anladın mı? Ama hayatında öyle değişiklikler olacak ki uyuyamayacaksın.
Büyük anne, önce aramızda pamukla dokunma oyunu oynayacağız.
Peki.
Yenge, ne yapıyorsun?
Lakşya, önce yengen giysilerine bu pamukları koyacak oğlum. Sonra Ragini de pamukları teker teker toplayıp tabağına koyacak. Onun sırası geçince de sıra sende olacak. Başlayın.
Hep dediğimiz gibi bu törenler damatla gelinin daha iyi anlaşmasını sağlayacaklar. Kızım.
Lakşya başlayabilirsin. Gelin ve damat. Düğünden sonraki törenler hep daha eğlencelidir.
Lakşya, Ragini, yüzüğü sütün içinde ilk bulan kişi ömür boyu söz sahibi olacak.
Lakşya, Ragini, başlayın.
Vay canına.
Aa!
<laughs> Kızım buldu.
Ne yaptın Lakşya? Ragini'nin kazanmasına izin verdin. Görürsün. Ragini ömür boyu sana emir verir artık.
Törenler artık tamamlandı. İçeri geçip yemek yiyelim. Gel kızım.
Ah Swara. Ah Swara.
Bu kimin sesi?
O şu Bengali. Evimde iyi bir şey olunca bu kadın dayanamayıp hemen uğursuzluk getiriyor işte.
Ah.
Kapıyı kapatacağım.
Büyükanne yalnız. Şarmişta anne Swara'yı götürdü. Ben, ben ona bakacağım.
Lakşya! Lakşya! Ama...
Ah kızıma ne oldu? <laughs> Hayır, git buradan.
Büyük anne. Büyük anne ne oldu?
Hepsi senin yüzünden oldu. Ah Swaram, senin yüzünden gitti işte. Hepsi senin yüzünden, hepsi senin yüzünden oldu.
Şoba abla, bunu herkes biliyor. Artık Mumbai'de yaşamaya gitti o.
Hayır, Mumbai değil, Mumbai değil.
Büyük anne. Swara'ya ne oldu?
Ah, hepimize yalan söyledi. Sonsuza dek gitti o.
Büyük anne ne diyorsun?
Anne ne oldu?
Şeker.
Anne?
Sakin ol.
Ne oldu anne? Ne oldu?
Ah, ah, yavrum. Ah Swara.
Swara'ya ne oldu?
Ne oldu Swara'ya? Onu şimdi havalimanına bıraktım.
Hayır, hayır. Sizden sonra bu mektubu buldum. Hepimize yalan söylemiş. Mumbai'ye gitmemiş. İntihar edecekmiş, edecekmiş.
Ne?
Hayatında öyle değişiklikler olacak ki uyuyamayacaksın, uyuyamayacaksın.
<laughs> Onun yüzünden. Hepsi onun yüzünden oldu. Eğer kızıma bir şey olursa onu yaşatmam. Hepinizi mahvederim.
Ne yazmış Mişti?
Anne beni affet. Çünkü artık dayanamıyorum. Öz kardeşim bana büyük bir oyun oynadı. Sevdiğimin bana güveni kalmadı. Ben hep Lakşya ile evlenme hayalleri kuruyordum. Ama hepsi bitti. Ragini'nin yaptıklarını affetmiş olabilirim.
Ama yaşamak için bir sebebim kalmadı. Çünkü benim yüzümden babamla sen ayrıldınız, ayrıldınız. Bu kadar ağır bir yükü taşıyamam anne. Bu yüzden sonsuza dek gidiyorum anne, gidiyorum anne. Çok uzaklara. Belki beni affedebilirsiniz. Swara.
Yaptığınızı gördünüz mü? Sizin yüzünüzden torunum ne yapıyor? Sizin yüzünüzden kendini öldürecekmiş, öldürecek.
Babaanne doğru söylüyorum. Swara bana tuzak kuruyor. Bana polis merkezinde Mumbai'ye gideceğini söyledi. Bunların hepsi numara.
Neden? Ha? Neden tuzak kuracak? Sonuçta sen masumsun, ideal gelinsin, ideal torunsun. Neden tuzak kursun sana ha?
Çünkü benden intikam almak istiyor. Lakşa ile ben evlendim diye.
Duymadın mı? Ha? Seni affetmiş. Senden hiç şikayetçi olmamış bile. Mahvedeceğim. Mahvedeceğim ikinizi. Sizin yüzünüzden torunum canına kıymak istiyor. Sizin yüzünüzden. O ölecek.
Alo? Baba?
Evet Parinita kızım, tören sorunsuz geçti mi? Ne? Swara intihar mı etmeye gitmiş? İyi peki, hemen geliyorum. Ram, bırak bunları.
Abi.
Hemen çıkmalıyız. Hemen mahalleye gitmemiz gerek. Ha, söyle Adaş da gelsin. Avukatımla konuşmasını söyle.
Bari ne olduğunu söyle abi.
Swara intihar etmek için mahalleden ayrılmış. Ve anneannesi Lakşa ile Ragini'yi polise şikayet etmekle tehdit etmiş.
Ne?
Hadi.
Gidelim abi.
Şona nereye gittin? Nereye gittin?
Mişti, polisi arayarak
Hey, hey!
Kes sesini. Uzak durun bizden.
Şeker, senin bu pisliğe bulaşmana gerek yok.
Evet, karışma. Karışma gardiyan. Çünkü ne kadar denesen de bu ikisini hapisten kurtaramayacaksın. İkinizi de hapse attıracağım.
Bayan Şoba. Bayan Şoba. Bizi böyle tehdit edemezsiniz.
Tabii edebilirim. Ben her şeyi yapabilirim. Bay Durga Prasad, bu tehdit değil. Bu gerçek. Bunu yapacağım.
Yeter anne. Anne lütfen. Swara kayıp anne. Sense onu bulup durdurmak yerine herkesle kavga ediyorsun.
Ama bunlar...
Anne yeter lütfen. Böyle yap. Lütfen.
<laughs>
Ben komisere ulaşamıyorum. Ben hemen polis merkezine gideceğim.